Evet çocuklar, bugünkü dersimiz Güneş ve Ay. Ben Güneş ve Ay'ın ponisi Prenses Celestia'yım. Bugün bunu işleyeceğiz. Bir gün ben ve kardeşim Güneş ve Ay'ı harekete geçirmek üzere toplanmıştık. Ama kardeşim birden ayı sonsuz yapmak istedi. Ben hayır dedim. Onaylamadım ama kardeşim ısrar etti. Ben de onu ayı hapsettim. Ama Ponyville'in en büyük gecesinde onu yıldızlar kaçmasına yardım ettim. Ve tamamen sonsuz geceyi getirdi. Ama benim sadık öğrencim Twilight Sparkle Nightmare Moon'u Prenses Luna'ya döndürdü. Evet, konuşacak olan. Evet. Kar Tanesi, ne diyeceksin? Öğretmenim, birinci söyleyeceğim gerçekten de Twilight Sparkle'ı ben biliyorum. Twilight Sparkle benim annem. Aslında ben de kar tanesi yapmakla uğraşıyordum ama ben yapamadım. Gerçekten yapmaya uğraşıyorum öğretmenim ama yapamıyorum. Ah canım. Üzülme. Ah, yapamıyorum işte öğretmenim, neden onu seviyorsunuz ki? Evet öğretmenim. Tamam. Zil çaldı. Gidebilirsiniz. Saatiniz doldu. Gidebilirsiniz. O zaman gidelim. Kar tanesi canım. Neden öyle dedin? Sen gerçekten kar tanesi yapamıyor musun? Öğretmenim, kar tanesi yapmaya çalışıyorum ama bunu çok zor yapamıyorum. Tamam canım, korkmana gerek yok. Ben senin yanındayım. Öğrettiklerimle yapmaya çalış, tamam mı? Peki öğretmenim. Hadi güle güle canım. Pinkie, bizimle gelir misin? Elbette, saat 7'de size gelebilirim. Peki o zaman ben gidiyorum. Acaba annem ne zaman gelecek? Canım, ben geldim. Gidelim mi? Peki anneciğim. Anne çok güzeldi bugün. Öğretmenim beni uyardı kar tanesi yapmakla ilgili. Anladım canım. Ah, istersen biraz sohbet edebiliriz ödevin yoksa. Hayır anneciğim, sohbet edebiliriz. Birazdan zaten arkadaşım gelecek. Ah canım, seni çok seviyorum. Gerçekten. Bir sürü arkadaşınla eğlenmek, öğrenmek istiyorsun. Bu oyunu seviyorum işte.
Aa, hadi gidelim. Ding dong, ding dong. Ben geldim. Aa, hoş geldin Pinkie Pie. Aa, Pinkie Pie, merhaba. Merhaba. Merhaba kar tanesi. Seninle oynamaya geldim. Pekala, kar tanesi yapmakla uğraşacaktım ama neyse. Birlikte oynayabiliriz. Hiç çok az ödevimiz var. Pekala, ne oynamak istersin? Her zamanki hareketimizi yapalım mı? Pekala. Uyan uyan. Güneş doğdu. Tırnaklarını çırp ve sal sal. <laughs> Ben bu hareketi çok seviyorum. Ama şimdi ben kar tanesi yapmakla uğraşacağım. Sonra gelsen. Pekala. Sonra gelebilirim. Ama lütfen beni çağır, tamam mı? Pekala Pinkie Pie. Hadi o zaman güle güle. Bir de bir şey söyleyeceğim. Kar katılımı ertelenmiş. Cumartesi gününe alınmış. Anladın mı? Pekala. Ah, anneciğim ben çok korkuyorum. Kar katılımlarına katılamayacağım. Üzülme canım. Ben de çok şeydim. Öğretmenim Prenses Celestia hep beni tembihlerdi. Sonuca çok çalıştım ve başardım. Sen de yapabilirsin. Prenses Celestia beni en sadık öğrencisi seçti. Aa, yani ben de öyle yapabilir miyim? Elbette yaparsın. Şimdi sen sadece onunla uğraş. Başka şeyle uğraşma, tamam mı? Peki anneciğim. Güle güle canım. Oh, asla yapamayacağım. Kendime inanıyorum ama asla yapamayacağım. Bir kar tanesi düştü. Belki de bunları ayırıp yapabilirim. Muhteşem bir şey. Sana süre veriyorum. Ben Prenses Cadence. Senin bunu yapabileceğine inanıyorum. Efendim, yapabileceğim ben de biliyorum. Peki efendim, yapacağım. Şu kar tanesini görüyor musun? Onu parçalara ayırıp yapabilirsin. Peki öğretmenim. Güle güle. Ah, şununla uğraşmalıyım. Bu güneş olana kadar yapmalıyım. Muhteşem oldu. Şimdi yarının gelmesini beklemeliyim. Anneciğim, kar tanesi yaptım. Gel canım, uyuyalım o zaman. Kar tanem bayağı güzelmiş. Teşekkür ederim anneciğim. Ben geldim. Merhaba kardeşim. Merhaba Prensesi Cadence.
Ben geldim. Biliyor musun? Dün gece fena halde yanıldım. Kar tanesi oluşturmuş bir tane. Aa evet, ben de gördüm. Neyden bahsediyorsunuz çocuklar? Öğretmenim hiçbir şeyden. Hiçbir şeyden. Anladım, tamam. O zaman konuşmayın. Kızım uyanmalısın. Kar katılımlarını senin kar tanesini göstermeliyiz. Durun. Lütfen durun. Efendim. Merhaba Prenses Celestia. Ben kızım bir kar tanesi oluşturdu. Lütfen ona bakın. Pekala. Canım, kar taneni verir misin? Peki öğretmenim. Alın. Bayağı güzel yapmışsın. Yaşına göre çok güzel. Bana verir misin kardeşim? Pekala. Muhteşem yapmış. Demek ki gerçekten de başarılıymış. Gel bakalım. Sana bir şey söyleyeceğim. Canım. Biliyor musun? Sen kar katılımlarında birinci oldun. Ne? Evet. Teşekkür ederim öğretmenim. Gel bakalım yanıma. Evet. Kar katılımları başlıyor. Kar tanesini ilk oluşturan kar tanesine ödül vermek için bir kar tanesi veriyoruz. Bu kar tanesini sonsuza kadar saklayacağız. Öğretmenim, atabilir miyim artık? Elbette. En iyi yerine at. Ah, ne kadar güzel bir kar tanesi. Sevimli işaretim çıktı sonunda. Ah, canım, artık gitme vakti geldi. Evine gitmelisin. Yoksa soğuktan üşürsün. Teşekkür ederim öğretmenim söylediğiniz için. Benim minik kızım. Çok başarılı oldun. Teşekkür ederim anneciğim. Ah, neden? Neden gitti? Ben gitmesini hiç istememiştim. Evet, biliyorum başarılıydı ama artık gitme vakti gelmişti. Biliyorum, yıllar geçti ama artık ben de onu çok özlemeye başladım. Evet, artık gitme vakti gelmişti. Artık sakladığımız şeyi de atma zamanı geldi. Yıllar tamamen doldu. Onu artık atabiliriz. Pekala.
Evet. Eskiden kar katılımı birincisi olan kar tanesinin yaptığı minik kar tanesini size sunmak istiyorum. Minik kar tanesi bunu başarıyla yapmıştı. Onun için bu kar tanesini artık ona gönderme vakti geldi.